Geç kalıyorum, geç kalıyorum.
Going down.
Kardeşim bekle. Şurayı bir öğrenemediniz. Ya nasıl gireceksin? Ben çıkmadan nasıl gireceksin? Saat 16.43, 17.15'te başlayan derse gidiyorum. Salona, ders derken. Spor salonuma antrenman saatim yani bu. Yeni işe geçtim malum. Malum derken izlediyseniz tabii haberiniz var. 6 hafta oldu. Bugün bir cuma günü 6. haftam bitti yeni işte. İşte böyle yavaş yavaş eğitim modundan daha verimli olabileceğim bir yeni moda geçiyorum. Birebir yakın çalıştığım bir herif var. Adam işkolik, iş manyağı. Millet bitiriyor gidiyor, bir saat daha çalışıyor. Yani bir yandan da yapması gereken iş var. Tamamen haksız değil ama hiç şeyi yok herifin. Hani mesai bir saatte bitsin, sonra insanlar başka işlere gitsin. Ne bileyim hobisine, eşine, dostuna, sporuna falan mefhumu pek yok herifte. Ben söyledim, cuma günleri 6 çeyrek dersi yok. Normalde 6'yı çeyrek geçe son ders. Cuma günü kaldırdılar millet gelmiyor diye. Ben dedim cuma günleri hoca 4.30'da maçı bitir, ben antrenmana gideceğim diye. Ay okey falan dedi. Ama sürekli böyle son 5 dakika 10 dakika onu da yapsana, buna da baksana falan. Ben hatırlatmak durumunda kalıyorum. O da hoş olmuyor hani işten kaytarıyor gibi. Sabah erken başlıyoruz, yapıyoruz zaten kardeş. Klişe malişe var ya, bu Kanada'da, yani dünyanın başka yerlerinde de böyledir muhtemelen de. Az önce gördüğünüz şekilde işte düz gidecek insanlar iki şerit halinde solda bekliyorlar. Sağ taraftan benim yaptığım gibi dönecek insanlar dönüyor. Yani kimsenin oradan o boş şeride atlamaması güzel bir konfor araba kullanırken. Yani kimse %100 hiçbir zaman atlamaz diye bir garanti tabii ki yok ve tabii ki tetikte olmak lazım ama Türkiye'de, Ankara'da, İstanbul'da özellikle trafikte her gün yüzlerce defa olan ve normal kabul ettiğimiz şeylerin burada çok çok az olması güzel. Sürüşte konforu <laughs> arttıran şeylerden birisi. Yep. Niye yapıyorsun? Gücü.
It's gonna be a fun day.
In terms of what?
Another workout. Death bar is always a fun one.
<laughs> Oh.
Oh shit, all the corona comments.
That's right.
<laughs>
Yo, this guy's a beast. Beast! This guy right here, this guy right here, fucking beast.
Bayağıdır antrenman görüntüsü yoktu. Niye spora gelmiyor muydum? Geliyordum ama omzum sakattı. Tı demek isterdim. Hala sakat. Sağ omzumda bir problem var. Aylardır var. Üzerinde çalışıyorum. Fizyoterapiste gittim falan. Bir doktora gidip aslında hastaneye sevk edilip MR çektirmem lazım ama üşendiğim için henüz gitmedim. Yakında bir başka fizyoterapiste gideceğim falan filan. Neyse, antrenmana geliyordum ama bazı şeyleri değiştirmem, hafifletmem falan gerekti. O yüzden çok burada böyle video çekme modunda değildim. Çok keyfim yoktu diyeyim. Ama bugün böyle bir cuma olduğu için midir, omzum biraz iyileşiyor ondan mıdır, nazar değmesin. Bir tekrar şevk geldi, çekeyim dedim. Antrenman soranlar da vardı zaten. Adetten olduğu üzere antrenmanı açıklayalım efendim. Önce bir back squat yapıyoruz bar sırtımızda. Ağır duble yapacağız. İki tekrar olabildiğince ağır, iki set arttıra arttıra çıkıp bir max olacağız bugünlük. Sonra bu yaptığımız en ağır rakam neyse onun %85'ine düşüp iki set tekrar daha. Sonra B kısmı var. Death by. Death by denen şey şu. İlk dakika içerisinde 5 tane şınav, 5 tane wall ball yapıyorsun. Atıyorum 30 saniye mi sürdü? Kalan 30 saniye dinleniyorsun. İkinci dakika 6-6. Daha az süre kalıyor. Üçüncü dakika 7-7, 8-8, 9-9 gidebildiğin yere kadar. Gidemediğin yerde de herhangi bir makineye geçip toplam süre bitene kadar maksimum kalori çevirmeye çalışıyorsun. Toplam süre 16 dakikaymış. Buradan kaç dakika gidersen böyle, kalan süre makina. Ne yaptın darling?
Ne yapayım? Duş aldım, üstümü giyindim, zeytini çıkardım. Zeyto çiş kakasını yaptı. Kakası çok azdı, bir şey yemediği için.
Ha.
Ondan sonracığıma kıyafet hazır, hanım hanımcık oturmuş. Ödevimin başına geçtim tekrar.
Herkesin favorisi tabii ki Zeytin. Şakalar. Zeyto, gezmeye geldik.
Aynen.
Nereye geldik?
Marine. Marine.
Daha 2 yıldır burada yaşıyor. Buraya da 10 kere falan geldi. Buranın adını öğrenemedi. Burası Barnett Marine Park.
Ha, Barnett Marine Park. Bak bir marine'i var ama yani.
Teşekkür ederim. Vay vay, bravo.
Bu arada spor görüntüleri Allah 3 gün önceydi. Cuma günüydü. Bugün pazartesi. O gün o videonun devamı gelemedi teknik sebeplerden ötürü.
Zeytincim.
Hafta sonunda gelemedi. Eto. Yürü. <laughs> Gel buraya.
Zeytincim vereceğim. <laughs>
Gel buraya. Yürü bunu oğlum. Şeritten git lan, bölmüşler.
Çocuk ne bilsin aşkım şeridi.
Neyse o videonun devamı gelemedi.
Bak.
Aa, Zeytin. Yürü bu tarafa. Buraya buraya. Hah. Oğlum beni rezil ediyorsun kayıt açık. Bugün de spora gitmedim. Antrenmana gidecektim aslında ama Eda'cığım dedi ki hava güzel, güneşli. Birazdan çıkacağız. Güneş şu an görmüyorsunuz. Neden dedi ki gezmeye gitmiyoruz?
Yeah, thank you.
Thanks.
Oops.
İnsancıklar yol verdiler. Neden dedi ki gezmeye gitmiyoruz? Değil mi? Eda. <sighs> Normalde burada tasmada olması lazım.
Ama bugün çok boş.
Ama o kadar kimse yok ki şuradan itibaren şuradan böyle bayağı gidiyor.
Evet.
Köpekleri tamamen açabiliyorsunuz. Tasmadan serbest. Burada tasmada olması lazım ama o kadar kimse yok ki birini rahatsız etmediğimiz için açmış bulunduk. Bu arada kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum bunun üstündeki tırnak kadar sensörden ama özellikle şu taraflar biraz böyle sisli puslu, sanki hava kirliliği gibi, dumanlı gibi. Aslında bu hava kirliliği değil. Instagram'a birkaç hafta önce koymuştum. Burada böyle göz gözü görmeyen günler oldu. Çok kötüydü hava kalitesi. Sebebi de bizim güneyimizde, Amerika'nın batı yakasında böyle birkaç eyalette onlarca noktada olan orman yangınlarıydı. Oranın dumanı buraya geliyordu böyle. Hatta Vancouver'da 1-2 gün boyunca yanılmıyorsam dünyanın en kötü hava kalitesi var falan diye haberler yapıldı. Bu çok daha iyi hali. Yani bunda bir şey yok. Sıfıra bayağı yaklaşmış durumda. Ama hala biraz var. Peki Eda'dan haberler. Ne yaptın? Çalışmayı bıraktın. İş yerine son gününe gittin.
Evet, istifa ettim.
İstifa.
Hı hı.
Yani kapıyı çarpıp çıktın gibi oldu böyle.
Hayır canım, yok. Ayrılacağım dedim 2 hafta önceden, hatta 3 hafta önceden.
Veda bowlingi yapmışlar sana.
Evet, çünkü gönüllü olarak çalışmak istiyorum. Zaten gönüllü olarak çalıştığım birkaç yardım kuruluşu vardı. Ama onlara çok fazla vakit ayıramıyordum. Hem okula git, derslere gir, hem ödev yap, hem sınavlara çalış, hem işe git. Yetişemiyordum. Şimdi çalışmak yerine yine çalışacağım ama karşılığında para almayacağım.
Neden? Kafan mı güzel? <laughs> Peki yani aslında son dönemin olduğu için okula daha fazla vakit kalsın diye bir bu var.
Evet.
İki, gönüllü çalışmak zaten normal çalışmak, mesai çalışmak kadar vaktini almıyor.
Evet. Evet.
Daha az yani haftanın bir günü, bir saat, 2 saat falan gibi.
Tabii. Bir günü. Hı hı. Evet.
Ne yapacaksın bu sefer? Gene yemek mi dağıtacaksın ihtiyacı olanlara?
Evet. Ya yemek yardımı da yapıyoruz. İşte evet, bu da gene yaşlılara ve evsizlere aldığımız devlet yardımlarından sonra, ya illa yardım aldığım için değil, yardım almadan önce de yapıyordum ama aslında çok güzel bir şey.
Geçenlerde bir yaşlılara yapmıştın.
Türkiye'de bilmiyorum.
Borçlu mu hissediyorsun kendini?
Ya hayır ama ne zaman gönüllü çalışsam sonrasında çok mutlu oluyorum. Birine gerçekten fiziksel olarak yardım ediyor olmak İnsanı çok tarifsiz bir şekilde mutlu ediyor. Yani çok az şeyden bu kadar tatmin olup mutlu olabiliyorsun hayatta. Ve böyle imkanların olması burada özellikle çok güzel. Bilmiyorum, ben Türkiye'de maalesef yani bir kıyafet yardımı yapacak yer bile işte biz buraya gelmeden önce var ama çok daha ulaşılması bu kadar kolay, elinin altında değil.
Ya var, yok değil. Aslında hayvan barınağında da çalışabilirsin ama çok mu için kıyılır? Hepsini alıp eve mi getirmek istersin? Gerçi hayvan kalmamış. Yemek yemeye gittik. Garson çocuk dedi. İşte zeytinden bahsettik, köpeğimiz var falan diye bir laf açıldı. Ya işte ben de kız arkadaşımla tekrar edinmek istiyoruz. Kız arkadaşımın köpeği vardı, vefat etti falan. Ama bulunamıyor yani. Bir, bisiklet piyasada yok. İki, hayvan, sahiplenecek hayvan.
Evet.
Barınaklarda, yetiştiricilerde falan köpek bulunamıyor diye. Hatta haberlerde vardı, CBC'de vardı.
Evet.
Sen ne yapıyorsun 2 saattir biz burada gev gev konuşuyoruz?
Soyuyor.
Annem sen bu ağacı kemirip ne yapacaksın? Sana biraz büyük bu. Gel buraya. Zeytin. Buraya. Lan tasman ıslandı eşek. Yürü.
Çık buradan. Aferin sana.
4 çeker çocuk ya. Insta husband Eray Karakuzu. Ver, ver.
Teşekkür ederim.
Ne rica ederim, ne demek. Keşke benim telefonum da böyle güzel çekse. <laughs> iPhone 12 arkadaşlar. <laughs> Ne zaman?
12 mi?
Seninki 11. Allah Allah. Seninki 11'de bana 12'yi niye çok gördün?
Ha pardon, benimkine 12 dedi.
Hayır yok, iPhone 12 yeni çıkacak. Pardon, cümlemi tamamlamadım. Doğru diyorsun. Peki böyle mi istiyorsun?
Evet aşkım. <laughs>
<laughs> Ciddiyet mi? Tamam be.
Evet ya. Şimdi Zeytin'den.
Zeytin otur.
Zeytin. Zeytin, zeytin, zeytin.
Otur otur. Oturmaz.
Sen otur.
Sen bana bak. Zeytin. Lan in o zaman.
6 hours later.
Thanks.
Fazla delikanlılığa da gerek yok. Montumuzu giyelim. Şimdi hastanelik olmam ama yani gene de üşütmeye gerek yok bu dönemde. Bu arada şunu fark ettim, ben 2 senedir doktora gitmiyorum. Buraya geldiğimizden beri.
Ben de. Ya
Ben doktor, klinik, hastane görmedim burada.
benim bir
Kanada'nın sağlık sistemi diyorlar ya, <laughs> bilmiyorum yani.
evrak kürek işlerim olmuştu benim bir.
Kanada'dan havadisler vereyim madem. Malum pandemi, Covid hikayesi var. Burada rakamlar tekrar artmaya başladı. Tabii burada derken aslında burada Kanada genelinde bir raporlama veya bir haber yapıldığı zaman gazetede Kanada genelinde olmuyor verilen rakamlar. Eyalet eyalet oluyor. Biz BC'deyiz, British Columbia eyaletindeyiz. İşte böyle kuzeydeki Yukon falan gibi yerlerde çok daha az vaka var. Hatta bazı günler vaka açıklamıyorlar. Oralar daha iyi durumda. Ama işte Ontario, Quebec, British Columbia gibi biraz daha nüfusun çok olduğu eyaletler arasında BC iyi durumda. Hala öyle. Ama vakalar artmaya başladı. Doğu yakası, işte Toronto'nun içinde olduğu Ontario veya Quebec Eyaletleri artık ikinci dalgadayız diyorlar yani resmen. Orada durum daha da vahim. Bir takım kısıtlamalar var falan. BC hala fena değil o konuda ama işte dikkat edelim, rakamlar artıyor falan filan deniyor. Zaten havaların soğumasıyla, kışın gelmesiyle, hadi sonbahar, bunun böyle olacağı belliydi. Zeytin hiç sallamadan böyle yürümek bayağı lüks değil mi ya?
Evet.
Yani şu koca alan ve bomboş olmasıyla daha da büyük gören, daha da gidiyor tabii.
Daha alabildiğine gidiyor da.
Komple off leash tabir edilen, yani köpeğini saldım çayıra, Mevlam kayıra, artık benim köpeğim değil.
Tasmasız alan.
<laughs> Tabii tasmasan o kadar değil.
Ama bir de köpeğin de iyi huyluysa yani.
Hani köpeğin uysal olacak, aynen onu diyecektim. Yani burada da hırgür yaparsa, tasma açıkken gitti birine saldırdı. Ne yapayım yani falan diyemiyorsun.
Hayır.
Hey. Hey. It's okay. Götünden ayrılmıyor çocuğun. Kanada gündeminden bir diğer hadise. Yaklaşık bir hafta önce sanırım. Hoş, bu video yayına girince biraz daha uzamış olur o süre ama neyse, yakınlarda Quebec eyaletinde, böyle Montreal'den çok da uzak olmayan bir yerde, yani bu Quebec devasa bir yer. Hani çok kuzeyinde çok az insanın, çok seyrek nüfusun olduğu yerler de var. Öyle değil yani, sapa bir yer değil. Merkezi denebilecek bir yerinde. First Nation bir kadın. First Nation nedir? First Nation halklar, insanlar, Kanada'nın gerçek yerlileri. Bir kadıncağız 34 yaşında, yani genç bir kadın, hastaneye gidiyor. İşte bir takım sorunları var. Neyse, kadıncağız ölüyor. 34 yaşındaki kadın hastaneye gidiyor. Hastanede yatakta böyle ağrı sızı içinde kıvranırken Facebook'tan yayın açıyor. Canlı yayın. Böyle 7 dakikalık bir video. Bunun bir kısmında kadınla ilgilenen iki tane hemşire var.
Zeytin buraya.
Kadınlar görünmüyor sanırım, hemşireler, ama Fransızca, tabii Quebec eyaleti olduğu için kadın hakkında hakarete, ayrımcılığa, ırkçılığa varan laflar ediyorlar. İşte sen de ne kadar gerizekalıymışsın, kendine bakamamışsın, biz şimdi bakmak zorundayız. İşte ne yaptın kendine, çocukların görse ne düşünür falan gibi laflar ediyorlar böyle. Irkçı ve ayrımcı tarafları da olan, yani ağır küfüre yakın laflar sarf ediyorlar. Bu çok büyük bir hadise oldu. İşte Kanada'da bu First Nation, buranın esas yerli halklarına karşı ırkçılık, sistemik bir ırkçılık hem de, yani kurumlar içerisinde nüfuz etmiş bir ırkçılık olduğundan tekrar bahis açıldı. Quebec'te özellikle bunun yine böyle olduğundan bahis açıldı falan. O hemşireleri paketlediler, işten çıkardılar, attılar ama tabii hani bir lafa eden insanı atmakla da olmuyor. Daha ciddi, daha sistemin geneline yayılmış, kurumlara nüfuz etmiş bir hadise var. Bu da birazcık gündemini meşgul ediyor Kanada'nın. Zeytin gene kuduracak birilerini buldu. Merhaba.
Köpek sahibi olmanın gündelik gerçekleri. Ben bundan çok iğreneceğimi düşünüyordum ilk başta. Konuşmuştuk daha önce.
Evet.
Ama o kadar sıradan bir şeye dönüşüyor ki.
Aynen, hiç görmüyorsun bile.
Ama çok ishal olunca böyle vıcık vıcık olursa. Zeytin'in gezmesi, kakası arkadaşlarıyla, gerçi tanımadığı köpekler ama oyunları artı Kanada gündemi gibi <laughs> ayık kafayla takip etmesi zor bir video oluyordu.
Evet.
<laughs> Kanada gündemiyle ilgili bir diğer nokta, aslında ilk sırada anlatacaktım ama unuttum. Bu koronadan dolayı işte işinden olanlar, geliri azalanlar falan filan, Kanada hükümeti, federal hükümet bu insanlara yönelik olarak bir maddi destek programı açıklamıştı aylar önce. CERB denen Canadian Emergency Response Benefit. Ayda 2000 dolar işte kriterleri yerine getiren insanlara 7 ay boyunca. Değil mi? İlk başta öyle değildi ama uzattılar, sonra 7'ye çıktı.
Evet. Hı hı.
Yani toplamda 14.000 dolar vergilendirilebilir bir para bu. Hibe değil. Yıl sonunda sana bir fiş gönderecek. <laughs> Abicim adisyon. Hesap bu kadar. <laughs> Ben sana para vermişim. Bunun da şu kadarını vergi olarak alayım diye. Ama yani normal. Neyse, bu program sona erdi. Bunun yerine bir mevcut işte işsizlik sigortası programını biraz değiştirdiler. Biraz daha şartlarını hafiflettiler. Bir de bir iki tane daha böyle ek program yarattılar. İşte ailenizden birisi korona olursa atıyorum 2 hafta boyunca evde kalacaklar. Mesela sizin de ona bakmanız gerekiyor falan filan. Böyle kategorilerde insanlar yine maddi destek alabiliyorlar. Bir de bu var Kanada'da gündemde. Ha, BC'de eyalet seçimleri olacak. Eyalet parlamentosu, Victoria vlogunu izlediyseniz oradaki tarihi bina. Orayı dağıttılar, kapattılar. Seçimler olacak. Biz oy kullanamıyoruz. Eyalet seçimi de olsa Kanada vatandaşı olmak gerekiyor. Zeytin gel buraya. <laughs> Zeytinin özgürlüğü bitti.
Gel bak şurada burayı gösterebilirsin.
Şu tabeladan itibaren, evet burada yazıyor. Bu tabeladan itibaren bu tarafa gidiyorsan takmamış onlar ama biz taktık.
Aç Allah aşkına Zeytin'i. Şurada kimse yok.
Açayım mı?
Evet, kimse yok yani, kalabalık olsa ya bir şey olmaz.
Ama burada yasak.
Baksana bizden başka başka kim var abi yasak diyeceğim. Bize bence aç, <laughs> bilmiyorum.
Şu an Türk tarafımla olmayan Kanadalı tarafım bir mücadele içerisinde. Zeytin, açayım mı seni? Aç ulan, kimse yok ya.
Ama denize girme, tamam mı? Burası senin girebileceğin yer değil.
Hadi yürü.
Burada koşuyorsan koş.
Yürü kudur.
Şimdi seni yapacağım.
Edacığım üşüdüğü için bu video burada bitiyor. <laughs> Edacığım üstüne mont alsaydı size biraz daha bir şeyler anlatırdım belki.
Almayı unuttum. Ne anlatacaktım ben?
Biraz tırı vırı bir video oldu ha, havadan sudan. İyidir ama bazen böyle.
Niye böyle işte durum güncellemesi yaptık? Benle ilgili en azından.
Evet, Kanada. Evet, Kanada gündeminden bahsettik.
Evet.
Peki. O zaman kapat bakalım videoyu.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet.
Kendinize dikkat edin.
Evet.
Görüşmek üzere. Bye.
Bış. <laughs>